Es-sabikun es-sabikun denen grup ki işte bir, bir grup geçmişlerden az bir kısmı da sonrakilerden diyor zaten Vakıa suresinde Allahü Teala. Thulletun minel evvelin ve kalilun minel ahirin diye Vakıa suresinde bildiriyor. Geçmişlerden bir grup, sonradan gelen, gelenlerden az kimseler sabikun grubuna girenler olacak. Yani önde git. Burada da diyor ki İnnellezîne sebekat lehum minnel husne. Belki buradaki sebeka ile sabik arasında da bir ilgi kurulabilir. İnnellezîne sebekat lehum minnel husne ulaike anha mub'adun. O kıyamet günü bu dünyadayken kendileri için el husna sözü verilmiş olanlar cehennemden uzak tutulacaklardır. Yani bunlar cehenneme hiç girmeyecekler. La yesma'une hasiseha, cehennemin hışırtısını bile duymayacaklar. Uğultusunu bile duymayacaklar. Ve hum fî meştehet enfusuhum halidun. Onlar canlarının çektiği güzel şeyler içerisinde hiç bozulmadan sürekli kalacaklar. Onlar doğru cennete. Hiç cehenneme uğramak yok. La yahzunuhumul fez'ul ekber. O büyük e, dehşet, o büyük e, çığlık onları üzmeyecektir. Yani hiç duymayacaklar ki. Ve tetelekkâhumul melâike, melekler onları karşılayacak. Hâzâ yevmukumullezî kuntum tu'adûn. Bu size verilmiş olan gündür. Sizin günün, bugün sizin gününüzdür. Size böyle bir vaatte bulunmuştu, bulunulmuştu. Dünyada bunu hak ettiniz. Şimdi bu kendilerine husna sözü verilenleri de geçen hafta yeni okumuştuk. Şimdi kısaca bir özetlemiş oluyorum. Çünkü bu konu oldukça yeni bir konu. Zihinlerde kalsın diye. O da e, beş yüz yirmi altıncı sayfada otuz bir ve otuz ikinci ayetler, Necim suresi elli üçüncü sure. Diyor ki Allahü Teala burada وَلِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ. Göklerde ne var, yerde ne varsa Allah içindir. لِيَجْزِيَ الَّذ۪ينَ أَسَاءُوا بِمَا عَمِلُوا. Kötülük yapanlara yaptıklarının karşılığını versin. وَيَجْزِيَ الَّذ۪ينَ أَحْسَنُوا بِالْحُسْنَى. Güzel davrananlara da daha güzelini versin. İşte el-husna bu. Demek ki bu dünyada güzel davranırsak daha güzelini ahirette bulacağız. Hiç cehenneme uğramadan doğru cennete.
Peki bu güzel davrananlar kimler? اَلَّذ۪ينَ يَجْتَنِبُونَ كَبَائِرَ الْاِثْمِ وَالْفَوَاحِشِ. Bunlar günahın büyüklerinden kaçınanlardır. İşte adam öldürmek, zina, faizcilik, ne bileyim işte e, sihir, anaya babaya isyan gibi. Tabi bu günahlarından işlemiş de tevbe etmiş olanlar da husna grubuna girerler. Yani vazgeçmiş, bir daha da işlememeye karar vermiş. İşte bunlar büyük günahları işlememiş olanlar, fuhşa girmemiş olanlar, onun dışındaki günahlar olabilir ama büyük günahlar işlememiş olanlar, fuhuş yapmamış olanlar, yapmışsa da tevbe etmiş olanlar, kendilerini ıslah etmiş olanlar o gün cehennemden uzak kalacaklar, hiç oraya girmeyecekler, doğru cennete gideceklerdir. E şimdi bir, bir kısım insanların cehenneme gideceği Kur'an-ı Kerim'de zaten Allahü Teala tarafından bize bildiriliyor. Mesela buna örnek olarak yirmi beşinci surenin son sayfasını açın. Orada bir görelim onu da kısaca. Furkan suresi üç yüz altmış beşinci sayfa. Müminlerin vasıflarını anlatırken altmış sekizinci ayette diyor ki Allahü Teala وَالَّذ۪ينَ لَا يَدْعُونَ مَعَ اللّٰهِ اِلَٰهًا آخَرَ. Allah'la birlikte, birlikte bir başka ilahı çağırmazlar. Yani Allah Allah'la beraber bir başka tanrıdan da yardım istemezler. Ve la yaktulûne nefselleti harramallah. Allah'ın dokunulmaz kıldığı bir canı öldürmezler. Ve la yeznun, zina etmezler. Ve men yef'al zâlike yelqa ethâme. Evet, kim bunu yaparsa isimle karşılaşır. Yani hayırlardan uzaklaştırılır, şerlere yaklaştırılır. Yudâaf lehul azâbu yevmel kıyâme. Kıyamet günü onun azabı katlanır. Ve yahlut fihi, o azabın içerisinde bozulmadan sürekli kalır, mühane, alçaltılmış bir şekilde kalır. Şimdi burada şirk, adam öldürmek, zina. Tabi başka ayetlerde de başka şeyler var. İşte riba var, anaya babaya isyan var, değişik şeyler var. Şimdi ama tevbe ederse ayrı. Demek ki tevbe etmeden ölmüşse cezası ebedi cehennem olan insanlar var. Bunların içerisinde affedilmeyecek olan tek suç şirktir. Mesela burada birincisi, ama diğerleri affedilmeyecek suçlardan değildir. İşte bunlardan da Fatır suresinde Allahü Teala yine geçen haftayı çok hızlı bir şekilde hatırlamış olalım. Kaçıncı sayfaydı Fatır? Bak.
kırkıncı sure miydi? otuz beş. Geçen hafta okuduğumuz ayetler. Son. Fatır'da değil mi ki? Şeyler o. El, ve men salaha min âbâihim ve zürriyâtihim vardı ya. Tur, Tur, ha. Fatır değil, Tur suresi. Doğru bakıyorum ki. Ve Tur ve Kitab-ı Mestur, tamam. beş yüz yirmi üçüncü sayfayı açın, beş yüz yirmi üç. Burada diyor ki Allahü Teala, şimdi bu doğrudan doğruya cennete gidenler. Şimdi bu insanlar, bir de cehenneme gidenler var. Cehenneme gidenlerden zaten müşrik olmuş, kafir olmuş olanların orada çıkma şansları yok. Ama burada yirmi birinci ayette diyor ki Allahü Teala, beş yüz yirmi üçüncü sayfa, Fat, e, evet, Tur suresi. وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا وَاتَّبَعَتْهُمْ ذُرِّيَّتُهُمْ بِاِيمَانٍ. İnananlar, bir de imanla kendilerine tabi olmuş soyları. Hiç cehenneme uğramadan cennete gidenler var ya, elhakna bihim zürriyetehum. Onlara kendi soylarından gelenleri katarız. Bir başka ayette eşlerini de katarız diye belirtiliyor. Demek ki işte şefaat bu yani. Oradaki doğrudan doğruya cennete gidenler, müşrik olmayan akrabalarını kendi yanlarına alıyorlar. Bunların hepsi büyük günah işlemiş olmaları gerekiyor değil mi? Yani e, Necim suresinin otuz birinci ayet-i kerimesine göre büyük günahlardan kaçınanlar, fuhuştan kaçınanlar zaten doğrudan cennete gidiyorlar. Bunların bir şefaate ihtiyaçları yok ki. Dosdoğru cennete gidiyorlar. Yani bir başkasının yanına Gitmelerine gerek yok. Onun için Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin bir hadis-i şerifi vardır. Benim şefaatim ümmetimden büyük günah işleyenleredir diye. İşte o büyük günahlar işleyenler cennette olduğu için. Sadece Peygamberimizin şefaati değil, herkes. Yani Allahü Teala oradan, bu Allah'ın koyduğu bir kanun, bu insanlar kurtarmıyor onları. Allah o kanuna göre oradan alıyor, bu kişilerin yanına koyuyor. Yani elhak, ilhak etmek, yani katmak manasına. Elhakna bihim zürriyetehum, soylarını, işte çoluğu, çocuğu, torunu, eşi, dostu. Anne baba da başka ayetlerde var. Eş de var. Onlara katmışız, katarız diyor. Ama وَمَا أَلَتْنَاهُمْ مِنْ عَمَلِهِمْ مِنْ şey. Şimdi onlar buraya geldi diye bunun amel, bir, bir bedel de ödemiyor bu cennetteki kişiler. Bunların amellerinden herhangi bir şeyi de eksiltmeyiz diyor Allahü Teala. Kullu mri'in bima kesebe rahin. Herkes yaptığına karşı rehin alınmıştır.